Son günlerde sürekli gözüm kaşınıyor, ellerimi gözümden alamıyorum diyenler. Gelin bakalım bu neden oluyormuş. İlkbaharda olduğu gibi sonbaharda da gözde alerji olabilir. Bunun en sık görülen belirtisi gözde kaşınma ve kızarıklıktır. Ancak bir saman nezlesi ya da vernal konjonktivit varsa bu kaşınma ve kızarıklığa ek olarak yanma, batma, sulanma, çapaklanma, kapaklarda şişlik ve hatta göz kapağı düşüklüğü de eşlik edebilir. Gözümüzün en ön tabakası olan kornea tabakası bu kaşınmadan en çok etkilenen bölgedir. Kronik kaşınmaya bağlı olarak keratokonus dediğimiz korneada görme kaybıyla sonuçlanan şekil bozukluğu, korneal ülserler, hatta kornea üzerinde renk değişimleri ve beyazlamalar, lekelenmeler oluşabilir. Göz doktorunuzun size önerdiği damla ve gerekirse ağızdan ilaç tedavisiyle bu şikayetleri azaltmak ve ortadan kaldırmak mümkündür. Bu konuda size düşen görev ise tedavinize uymanın yanı sıra alerjik etkenleri ortadan kaldırmak, güneş gözlüğü kullanmak ve gereğinde soğuk kompres yapmaktır. Sağlıklı, alerjisiz günler dilerim.